Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir F C yirmi dört simülasyon maçı videosuyla karşınızdayım. Lig maçlarının simülasyonunu yapamadım çünkü hastaydım biraz ve, e, Avrupa maçlarının simülasyonlarını yapmaya karar vermiştim. Hem de dinlenmiş oldum böylelikle. Bugün arkadaşlar Manchester United Galatasaray maçını sizler için simüle edeceğim. Bildiğiniz gibi yarın akşam saat onda deplasmanda Galatasaray Manchester United'a konuk olacak. Şampiyonlar Ligi grup aşaması maçında hemen maça geçelim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Gerçekten sizler için her gün yeni yeni videolar atıyorum. İşte Old Trafford'da Casemiro, Zaha, Muslera takımlar sahaya çıkıyor. Maça başlayan taraf ev sahibi Manchester United. Haydi Galatasaray. Güzel bir galibiyet olsun, bizim olsun. Antony. Manchester United geliyor. Angelino onu karşıladı. Wan-Bissaka, Lindelöf. Lindelöf. Bugün Kerem Demirbay, Icardi, Zaha, Angelino gibi yıldızlarımız, Torreira gibi yıldızlarımız sahada. Antony alamadı topu ve korner. Şimdi Angelino'dan çıktı top ve korner oldu. İşte taraftarlar Old Trafford'da. Güzel bir sonuç alalım. Zaha izin vermedi rakibine. Girin artık şuna Antony. Geçit verme. Yapma. bir sıfır. Manchester United Martial'in golüyle bir sıfır öne geçti maalesef. Maalesef gol oldu. Deplasmanda bir sıfır gerideyiz. Dakika on bir. İlk atakları gol oldu Manchester United'ın. Nelson. Abdülkerim Bardakçı. Mertens. Haydi. Haydi çocuklar. Torreira. Torreira aldı. Icardi'yi gördü. Icardi. Güzel pas Kerem Demirbay'a. Kerem sakladı topu. Pas atacak arkadaşını arıyor. Bulamadı. Torreira'ya şimdi. Torreira'dan tekrar Icardi'ye geliyoruz. Mertens. Attı Ziyech. Ziyech. O da bir dünya markası, dünya yıldızı derken Mertens topu kaptırdı. Şimdi Manchester United atağa başlıyor. Martial, Rashford, Eriksen, Dalot. Sacha Boey araya girdi. Nelson. Abdülkerim Bardakçı. Nelson. Boey.
Ziyech. Attı topu Sacha Boey'e. Boey. Şimdi Nelson'a. Nelson pas yapıyor Galatasaray. Haydi Galatasaray. Karşılığını verelim bu golün. Yapalım durumu eşit. Sacha Boey. Torreira harika döndü. Icardi'ye de çok güzel bir pas attı. Icardi'den tekrar Torreira'ya. Torreira'dan Mertens'e. Mertens. Yine bir top kaybı Mertens'ten maalesef Antony araya girdi. Antony de top. Dakika otuz beş oldu ilk yarıda. Durum bir sıfır. Kerem çok güzel girdi araya. Angelino'ya kazandırdı. Zaha şimdi. Zaha. O da bir dünya yıldızı. Abdülkerim. Nelson. Sacha Boey. Önüne attı gidiyor Sacha Boey. Ziyech. Harika pas Icardi'den. Icardi'den Torreira'ya. Kerem Demirbay. Mertens görür mü Zaha'yı, görmedi. Şimdi gördü Zaha. Zaha aldı topu. Zaha verdi Icardi'ye. Icardi vurdu. Kaleci Onana son anda. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Haydi çocuklar, gelir o gol. Yaparız bu golü. Ziyech haydi bir atak daha. Ziyech attı pası Mertens'e. Mertens önünü boşalttı Icardi'ye. Icardi! Old Trafford'da durumu eşit, eşitliğe getiriyoruz. Icardi ile ayak içiyle harika vurdu köşeye. Mükemmel vurdu Icardi. Mauro Icardi. Durum bir bir. Aferin, aferin çocuklar. Harikasınız. Onana'yı böyle mağlup ediyor Icardi. İşte görüyorsunuz Icardi'yi. Dakika kırk beşte geldi gol ilk yarıda, bir biri yakaladık. Haydi güzel bir skor olsun. Haydi bu maç bizim olsun. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım. Şimdi başlıyor Galatasaray ikinci yarıya. Kerem Demirbay. Zaha, Kerem. Çok güzel paslaşmalar. Zaha aldı topu. Haydi, haydi Zaha. Haydi Icardi. Onana yakaladı topu. Çıkarttı bu önemli pozisyonu. Lindelöf. Eriksen, Dalot. Şimdi Fernandes.
Martinez, Dalot. Rashford geliyor Manchester United şimdi. Martial. Martial'ın ortası. Aman dikkat, iki bir. Çok net bir pozisyonu kaçırdık ve ardından Manchester United Antony'nin golüyle iki bir öne geçiyor. İşte Martial'in ortası. Ama Angelino nerede burada? Niye bu kadar geç kalmış? Anlaşılır gibi değil. İyi bir performans sergiliyoruz. Hemen yanıtı verelim. Haydi çocuklar. Abdülkerim. Dön Nelson'a. Dönmedi Nelson'a. Kaptırma sakın. Torreira. Zaha. İkinci yarının başında çok net bir pozisyonu kaçırdık Icardi ile. Şimdi Martial. United aldı topu. Fernandes geliyor şimdi Rashford'la. Nelson çok iyi araya girdi. Abdülkerim. Angelino. Icardi. Zaha var yanında. Zaha'ya attı. Zaha'nın yanında. Onu karşılayan Wan-Bissaka. Angelino'ya döndü. Icardi.
It's a message for Aaron Roach. That's Aaron Roach. Please come back to reception.
Yapmayın çocuklar.
Your ride is waiting for you.
Şimdi
Thank you.
Torreira. Bir ara top gelir mi? Gelmedi. Şimdi Icardi'ye. Icardi. Kaptırmayalım topu. Aman. Aman dikkat. Yapmayın. Yapmayın çocuklar. Dalot. Martinez. Fernandes. Dakika yetmiş yedi. Golü bulmamız lazım. Beraberliği yakalamamız lazım en azından. Çünkü bildiğiniz gibi United Bayern Münih'le ilk maçta mağlup olmuştu. Aman dikkat diyeyim. Abdülkerim araya girdi şimdi. Haydi at artık şu topu. Martial kaptı. Abdülkerim kaptırdı. Antony. Geliyor United. Angelino bu defa. Çok iyi bir hamleyle aldı topu. Mertens. Mertens'ten Icardi'ye. Zaha offside'daydı, onu atmadı. Şimdi Ziyech. Icardi bıraktı Zaha'ya. Zaha'dan tekrar Icardi'ye. Icardi'den Zaha'ya. Haydi çok güzel paslaşmalar. Ah Mertens. Haydi Icardi. Haydi oğlum vur şu topa. Haydi Icardi. Vur oğlum. Yapma ya. Vur şu topa ya. Dakika seksen dokuz oldu. Neyi yapıyorsun Icardi orada? Şimdi United ani bir atak yeniden. Bence biz daha iyi top oynadık bu maçta. Antony. Angelino araya girdi ama maç sona erdi. United karşısında maalesef iki bir mağlup oluyoruz. Ama şunu söylemek gerekiyor. Gerçekten iyi bir performans sergiledik takım olarak. Fakat istediğimizi alamadık. Bir videomun daha sonuna geldim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.